Geçen yıl annesini kaybeden on altı yaşındaki Berke Yalın İstanbul Kağıthane'deki evde yalnızdı. İş seyahati için il dışına çıkan babası birkaç kez aradı ama ona ulaşamadı. Tedirgin olup komşularından yardım istedi. Apartman sakinlerinin çaldığı kapı açılmayınca da devreye polis girdi. Evde yalnız yaşayan on altı yaşındaki çocuğun cesedini ekipler buldu.
Babası iki gündür ona ulaşamıyordu. Daireden gelen koku korkunç gerçeği ortaya çıkardı. Komşuları kapıyı açtırdığında evde yalnız yaşayan on altı yaşındaki Berke'nin cansız bedeniyle karşılaştı. Berke Yalın İnce annesini geçtiğimiz yıl kaybetti. Kağıthane'de babasıyla birlikte yaşıyordu. on altı yaşındaki genç şeker hastasıydı. Babası iş için Erzincan'a gidince evde yalnız kaldı. Babası onu defalarca aradı ama bir türlü ulaşamadı. Bir süre sonra paniğe kapılıp komşulardan yardım istedi. Daireden yoğun koku geldiğini fark eden komşular hemen polisi aradı. İtfaiye kilitli kapıyı kırdığında içeri giren polis ve sağlık ekipleri gencin cansız bedeniyle karşılaştı. Berke'nin cenazesi olay yerindeki incelemenin ardından adli tıp morguna kaldırıldı. Berke hastalığı yüzünden şeker komasına mı girdi yoksa geçirdiği bir kaza sonucu mu öldü? Bu sorular yapılan otopsinin ardından yanıt bulacak.